Hepinize selamlar dostlar. Metro'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok aşırı konuşmayacağım. İki sebep var. Birisi kafa yorgunluğum var. Bayağı uzun bir canlı yayından çıktık ve yayın biraz sıkıntılıydı açıkçası bugünkü yayınımız. Ee, ikincisi saat geç şu an, bayağı geç saat ama ben yarın sizler güzel bir metro bölümü görün diye, hani en azından gidişatı görün diye çekmek istedim. Çünkü sabah olduğunda biraz sıkıntı oluyor, yetişmeyebiliyor. Ee, ha bir de bir soru daha cevaplayacağım. Soru da şu: metro, ya bu oyun bittikten sonra devam oyununu oynayacak mısın diye sorular bayağı görüyorum. Cevapladım ama yine cevaplayayım onu. Evet, devam edeceğiz. Metro iki bin otuz üç bittiğinde Last Light'tan devam edeceğiz sonra. Onda bir sıkıntı yok, haberiniz olsun diyor ve devam etten oyuna giriyorum.
I was alone again, and soon I would look into the eyes of fear, literally.
Ve sizlerden ricam, çok fazla izleyen yok Metro'yu. Daha fazla kişiye ulaşabilmesi için videoyu beğenirseniz süper olur. Şimdiden elinize sağlık, iyi seyirler. Haydi başlıyoruz. Evet, kütüphaneci orada abi. Allah Allah. Şimdi ona hiçbir şekilde saldırma diyorlardı. Oo. Birini yiyor. Orada birini yiyor. Vallahi birisini yiyor. Bak demon, demon geldi ya. Demonu fark etti. Bir dakika. Şurada, şurada bir yer. Şurada bir yer daha var. Ben bir şuraya da bakacağım. Ama sanırım burada da bir şey yok. Ben şunu bir takayım da şimdi. Hayvanın yanında ne olur ne olmaz. Aa, çıktı, üst kata gitti. Gözlerinin içine bak demişlerdi.
Havada aldık, havada aldık. Üst katta. Bu arada evet, o mavi ışık görülmemizle alakalıymış dostlar. Tamam, birazcık daha hava iyidir. Aa, kapıyı üstüme yıktı. Vallahi kapıyı üstüme yıktı. İnşallah sesim çok şey olmuyordur. Sesim inşallah çok baskılanmıyordur. Şu nota bir bakalım. Bilgi güçtür, eskimiş bir slogan. Buraya seslendirmeyeceğim zaten, Türkçe. Gerekirse videoyu pause edip okuyabilirsiniz. Oba. Her bilgi için kan dökülmek zorunda artık. Bilgi o kadar değerli diyor. Burada filtreyi hemen değiştirmeyeceğim artık. Ee, azıcık daha götürebiliyormuş çünkü filtre bize. O yüzden öyle yapacağız. Sanırım bu kütüphaneciler şeyleri sevmiyor abi. Ee, dur ben, ben şunu bir takayım da. Ee, demonları sevmiyorlar galiba, şu uçanları. Soldan. Ki orada ne var? Yani ben şu yolundan çıkayım da buraya gelir melir. Neme lazım? Aha. O hava işte bu. İşte bu. Abi var ya. Allah'ım. Ah tamam, bura, bura, burayı, burayı, burayı. Resmen kapıları bıçaklıyorum ya. Bölüm adını kapıları...
Sanki bu kapı... Sanki o kapı kırılacak mı ya? Sanki bu kapıda bir şey var ha. Sanki bu kapıda bir cacık var ama. Şu an fight'a gireriz, filtreyi unuturum diye değişiyorum. Yoksa bir arkadaşınız şey demişti, bir iki dakika daha filtreyi değişmeden gidebiliyorsun dediydi ama işte önlem olarak mecbur değişiyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Aa, Dimon nereye? Bunlar oraya gidiyor. Kafasına headshot atsam ne olur acaba? Merak etmiyor değilim. Allah'ım. Allah abi gir buradan. Hemen şuradan alacaklarımı alayım. Tamamdır, geri gidiyoruz.
Şimdi oraya. Şimdi oraya çıktım ha. Şuradan bir anda yukarı geliyorlar abi. Ona, ona dikkat etmem. Oğlum gerçek hayatta böyle bir şeyler yanında dolaşsa şurayı salardım böyle ılık ılık salardım buradan. Headshot atmayı denemeli miyiz acaba? Ben şimdi burada ölsem bu yolu bir daha baştan mı geleceğim? Yavrum ne olur bir gidin artık ya. Şuradan bomba geçirsem ne yaparlar acaba? O duvardan geçiş varmış. Vallahi dikkatini dağıtmayı başardım. Şşş, sakin. Şşş. Şşş. Şuradan şuradan. Buradan ilerleyeceğiz. Duvar yok. Geçit yok.
Easy easy easy. Selamünaleyküm. Merhabalar. Amacımız çalmak çırpmak değil. Allah'ım. Şş, vallahi bir şey çalmaya gelmedik. Sen bana mı bakıyorsun? Merhabalar. En azından direnmeden öldü demeyelim dedim. Yapacak bir şey yok. Evet. Ah.
Yendim. Yendim Librarian'ı yendim. Oh. Oh, fuck yes. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ha? O tips gönül isterdi ki daha fazlasını vurayım onu ama mermi çok değerli. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Zımbırtımız çatlamak üzere. Zımbırtımız çatlamak üzere olduğunda sıkıntı yaşıyoruz. Hava filtresi tamam, oradan aldık almasına da. Başka var mı sağda solda görebiliyor muyuz abi? Hayır, başka da hiçbir halt yok. Nereden gidiyoruz? Sen ciddi misin? Nasıl ya? İyi. Bir dakika. Cidden? Bir dakika, tamam, ilerliyoruz abi. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Cesette bir çocuk yok. Buraya dönüyoruz. Hmm. Peki. Ha. Ne oldu?
The underground depository was a frightening place, and I had no idea where or what to search.
Wow.
But I refused to think that all my efforts would come to nothing.
Wow. Oh. Gene mi lan? Gene mi? Hah, hah, hah. Evet, evet, evet. Oh be. Oh be. O sahnede azıcık yarılmamız normalmiş demek ki. Baksana oyun şey verdi bize. Yeni gaz maskesi verdi bir oyun bize. Şimdi dostlar. Şimdi bir tanesi orada abi. Oyunun başına bir denesek mi ya? Headshot atınca ne oluyor? Kıçını dönmüş oturuyor yani. Sonra yemeğini falan rahatsız etmesek bence herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayız bence. Yani şöyle usul usul fazla göze çarpmadan etmeden abi. Bence gayet bence gayet iyi. Vallahi nereden baksan iyi kaçtık.
Sarı sudan içme, sarı sudan içme, sarı kardan içme. Ah, bourboncuğumun lafı. Oh, tamam. Çıktık. Git git, aynen yukarılara git. Oralarda gezsen ya. Burada bir sıkıntı yok. Burada problem yok. Bak bu şeyler garip. Dumanlar üfürüklüyorlar. Bizi gördü mü acaba? Bak o belli periyotlarla hobidik pobidik edip edip geliyor bak. Yürüme sesi gelmiyor. Burayı izliyorum. Vallahi burayı izliyorum. Geziniyor alt katta gölge, gölgesi hareket ediyor gölgesi. Şunu bir sil bakayım. Vallahi orada. Şşş. Hayvanı bozdum lan. Hayvan bozuldu artık tepki. Hayvan tepki vermiyor artık. Poposu da güzelmiş. Nereden gitmem gerekiyor acaba benim? Buradan ha? Yani tam şu seksi popoya doğru. Hmm. Merhabalar seksi popolu bey. Ben şuradan gitsem bence senin pek umrunda olmaz. Bence sen bozuldun çocuk. Garip davranıyorsun. Ben buradan gidiyorum. Denesem mi? Bence beni fark etmedi o ama yani. Aynen. Allah bayağı. Aynen atlattım hayvanı ha. Oha süperim. Vallahi atlattım. Bu ne? Oradan aa, aa ne var orada öyle? Hmm. Hmm. Ben nasıl alacağım onları? Nasıl alabilirim? Şuradan geçsem geçemiyorum abi, bir dakika. Dur, fazla mı üste geldik? Ne diyorsun ki oyun? Oyun keşke bir de...
Keşke bir de neler dediğini anlasam oyun. Merdiven var abi, tamam. Ha, aa. Tamam, anlaşıldı. Oo. Bir dakika şimdi. Bura bir yere gidiyor belli ama. Burası da bir yere gidiyor. Bir adet ayakkabı. Aa. Uyuyor mu? Aa, uyuyor. Şimdi bu uyuyorken ben benim oradan gitmemi mi bekliyor bu? Buradan aşağı in diyorsun bana. Hem de orada uyurken. Oyun sen ne diyorsun? Onu şu taraflara çeksem. Dur bakayım. Bir dakika. Sanki buradan bir gidiş var ama. Aynen. Oh. O yaralı mı lan? Ay yazık. Ay kıyamam. Ya böcek möcek ama oğlum hayvan olduğu için saldırıyor be. İşte bak bak saldırma. Oha bir dakika lan o. Lan o besleniyor mu yoksa? Hiç bilmiyorum Allah'ım. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen zıplamasın. Lütfen zıplama. Aa, hayır. Şş, şş, şş. Ben iyi bir çocuk oldum. Şirinleri göreceğim. Gidiyorum buradan küçük beyaz kristale. Kristaller güzeldir. Orada loot mu var? Aldım. Orada küçük bir loot var. Medik'i de aldılar. Tonikmen asimentini uzaklardan çaldılar. Aha vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Billahi kaçtım şimdi. Şuradan.
Vallahi gidiyorum gene uzaklara bir yerlere ama. Oğlum ben güya kütüphanede bilgi arayacaktım ben. Ben öğrenciyim, okuyorum oğlum. Allah kahretmesin, böyle garip garip yerlerdeyim ya. Aha oyun kaydetti. Oyun kaydetti, kötü bir şeyler olacak. Dostlar oyun... Aha vallahi orada. Orada uyuyor bir tanesi. Selamun aleyküm. Şimdi. Sevgili Yaratık Bey. Loot var. Aldım. Şşş. Uyu. Vallahi bir şeyin anahtarını da aldık gene. Hemen ama artık neyin aldıysak. Oğlum hayatım çömelerek geçti lan şu oyunda. Yemin ediyorum çömelerek geçti hayatım ya. Bilgisayar kasası G T A beş kaldırıyor mudur acaba o dönemlerde? Aha. Evet. Şimdi havamızı yalnız daha idareli kullanmamız lazım. sekiz dakikalık havamız var arkadaşlar. sekiz dakikalık hava uzun bir hava değil ne yazık ki. Boğularak ölmek istemiyorsak abi. Hadi. üç numaralı oda ha. Hadi bismillah. Oo. Neydi? D dokuz mu? Hiçbir şey yazmıyor. altmış dokuz D. dokuz, dokuz numara. D dokuz muydu? D altı mıydı? Her, herif bir şeyler demişti ya kütüphanede. Niye her şeyi açıyoruz da direkt onu açmıyoruz?
Aha. D altı, D altı, işte bu, işte bu. İşte bu. Bulduk. Bir şey olacak, bir şey olacak, bir şey olacak. Fazla iyi gitti, fazla iyi gitti, fazla iyi gitti. Bence kütüphanecilere kütüphaneci denmesinin bir sebebi var.
I had found the D six documents, but Miller had not yet returned. Without his help, I wasn't certain I could get out of the library alive.
Wow.
But everything depended on it.
Dostlar, bugünkü bölüm buraya kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.